Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Türkiye'nin yeni müthiş sistemi yine dillerde. Ne üretsek peşine düşüyorlar. Türkiye muhteşem sistemini devreye soktu. Türkiye'nin savunma sanayindeki gelişmeleri başta Yunanistan olmak üzere dünya tarafından merakla karşılanıyor. Yunan basını ise gündemine Milli Muharip Uçak, Kızılelma, Bayraktar T B iki ve Anka'ya entegre edilecek yeni sistemleri inceledi. Söz konusu sistemin Türk uçaklarına keskin görüş sağladığını ifade eden Yunan gazetesi sistemin dünyanın da ilgisini çektiğinden bahsetti. Yunan basını sıklıkla Türkiye'nin savunma sanayi konusundaki gelişmelerini yakından takip ediyor. Gündemlerinde bu defa Milli Muharip Uçak, Kızılelma, Bayraktar T B iki, Ankavs ve Akıncı'ya kurulan sistemler vardı. Aselsan'dan bahseden bir Yunan gazetesi Aselsan bünyesinde yer alan Kats Aselpod'un yüksek seri üretim rakamlarına ulaştığı ve sahada aktif olarak kullanıldığından bahsedildi. Kats sistemi ile iki yüz bin saatin üzerinde uçuş gerçekleştiren Türk insansız hava araçlarında elektrojoptik tanımlama, gözetleme ve hedefleme sisteminin olduğu bilgisinin verildi. Gazete aynı zamanda C A T S'ın ihraç edildiği ülke sayısının on bire ulaştığından ve beş ülkeye daha ihraç edileceğinden bahsetti. Bayraktar T B ikinin Aksungur platformunda entegrasyon çalışmaları devam ediyor. Bayraktar T B iki, Ankavs ve Bayraktar Akıncı'nın yapay zeka algoritmalarına koyulacak C A T sisteminin teslimatları Akıncı platformlarında gerçekleşecek. Bunun yanı sıra Aselflir, beş yüz elektrojoptik tanımlaması olarak isimlendirilen sistemin gözetleme ve hedefleme sistemiyle ilgili geliştirmelerde son aşamaya gelindiğinden bahsedildi. Gazete, Aselflir, altı yüzün ayrıca Bayraktar Akıncı ve Aksungur gibi çeşitli platformlarda kullanılması planlanıyor. Söz konusu sistemler özellikle İHA, SİHA ve TİHA'larda çok uzak mesafelerde hedef tespit, takip ve hedef belirleme yapabilecek. Milli Muharip Uçak'tan da bahseden gazete, Toygun Ürün Grubu içinde bir elektrojoptik sensör, hedefleme sisteminin olduğu bir özel geliştirme çalışmalarının olduğunu ifade etti.